Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 30 Haziran Çarşamba günü ve 1 Temmuz Perşembe günü maç tahminlerinde bulunacağız. 2 gün bir Euro 2020'ye ara veriyoruz. Onda da şükürler olsun Norveç Ligi var. Onları değerlendireceğiz. Bunları yine Telegram grubumuzdan canlı olarak da aktaracağız. Telegram grubumuzdaki olan arkadaşlarımıza. Telegram grubumuza katılmak isterseniz açıklama kısmındaki link üzerinden kanalımıza ulaşabilirsiniz. Videolarımıza da beğeni ve yorum yaparsanız, destek verirseniz memnun oluruz. Euro 2020'de güzel maçlar oluyor. Güzel paralar kazanıyoruz. Candan olsun işte yüksek oranlı. Örnek İspanya maçından çok güzel paralar kazandık. Fransa maçının zaten sonuna kadar neredeyse her golünü yüksek orandan aldık bekleyerek. Fransa da elendi. Penaltılarda İsviçre'nin çıkacağını düşünmüştük. Öyle de söylemiştik. Orada da o oldu. Güzel bir maç oldu. Uzun zamandır öyle keyifli bir maç izlememiştik. Doyurdular yani. Hem parayı doyurdular hem futbola doyurdular bizi. Ama unuttuk. Şimdi geçelim Norveç Ligi'ne. 30 Haziran Çarşamba gününün maçlarından şöyle bir şey söyleyeceğim. Molde Strømsgodset karşılaşması var. Molde güzel bir takım. Toparlamaya da başladı. Bir maçta eksiği var. Eksiği olmasına rağmen Bodo Glimt'le aynı puandalar. Güzel çekişmeyle geçecek belli bu iki takımın şeyi bu sezon ligde. Karşılaşmada handikap 1'i değerlendirebilirsiniz. Molde'nin ben çok gol atacağını düşünüyorum Strømsgodset'e karşı. 1 ve 2.5 üstüne değerlendirebilirsiniz. 1 ve 1.5 üstünün oranı yoktu. O yüzden o şekilde almadım. Güzel bir karşılaşma olacaktır. Yani keyifli bir maç olacağını bekliyorum bu karşılaşma üzerinde. Bir sonraki maçımız Rosenborg Haugesund karşılaşması. Rosenborg'un ismi var ama o oyun şeyini yansıtamıyor sahaya. Çok sürprizlere açık bir takım bu sezon. Özellikle karşısındaki takımlar yani büyük sürprizler yapabilirler Rosenborg'a karşı. Haugesund da 2 haftadır güzel gidiyor. Aslında sezona da güzel başlamıştı. Hani oyun anlamında güzel başlamıştı. Zor bir maç olacaktır Rosenborg için. Zaten yüksek de bir oran açmışlar ama ben taraf bahisi almayacağım. En çok gol ikinci yarıda olarak değerlendirdim. Almak isterseniz karşılaşma üzerinde en çok golün ikinci yarıda olacağını düşünüyorum. Güzel de bir oranı vardı. Bir diğer maçımız Sandefjord Bodo Glimt karşılaşması. Bodo Glimt kendi evinde Molde'ye 2-1, 2-0 kaybettikten sonra sonraki maçını 4-2 gibi bir skorla aldı. Güzel de futbol oynuyorlar. Aslında iyiler yani o defans savunma anlayışını iyi yapıyorlar ama Molde maçında gerçekleştiremediler bunu. Sandefjord ev sahibi kötü bir defans var. Gerçekten de yani o hataları çok yapıyorlar. İzliyorum genelde maçlarını. Gol yemeye çok müsait takım. Hemen kırılgan bir takım. Çok çabuk kırılabiliyor. O yüzden bu karşılaşma üzerinde maç sonucu 2'nin 1.41 oranı vardı. Değerlendirileceğini düşünüyorum. 1-0 bile bitme şansı var. O yüzden gol bahislerine girmiyorum. Taraf bahisi kuponlarınızda olsun alırsanız Bodo Glimt'i değerlendirebilirsiniz kazanır diye. Bir sonraki maçımız Viking Stabæk karşılaşması vardı. Viking benim en sevdiğim takımlardan bir tanesi bu ligin.
Stabæk de anormal bir takım. Ne yapacağı belli olmuyor. Özellikle canlıdan girmenizi tavsiye ederim. Biz de bunların geneline canlıdan gireceğiz zaten. Bu karşılaşma üzerinde de şunu söyleyeceğim. Karşılıklı gol varı değerlendirebilirsiniz. Viking gol de yiyecektir diye düşünüyorum. 2.5 üste gider. Onu da değerlendirebilirsiniz. Ama ben genel anlamda ana bahis olarak karşılıklı gol var aldım. Tromsø'nün karşılaşması vardı. Girmedim ona, canlıdan gireceğim. Biraz hoşuma gitmedi. O yüzden sizlere de burada bir şey verip yanıltmak istemedim. O maç üzerine tahmin verip tam aklıma yatmadığı için ona da canlıdan izleyerek bakarız. Bir sonraki maçımız 30 Haziran Çarşamba gününün son maçı. Brann Lillestrøm karşılaşması. Lillestrøm son haftalarda gerçekten uçtu gidiyor yani. Durdurulamıyor. Güzel de futbol oynuyorlar. Biliyorsunuz biz de güzel para kazanıyoruz onlardan. Brann da biraz yani bu tarz takımları durdurabilecek güçte olan takımlardan bir tanesi aslında. Yani maçta çok gol çıkacağını düşünmüyorum. Toplam gol sayısı 2-3 gol olarak aldım. Ama kuponuma koyar mıyım? Koymam. Şöyle düşünüyorum. Yani Brann 1-0 bile alabilir. O tarzda bir maç olabilir. Ama değerlendirmek isterseniz toplam gol sayısı 2-3 gol olarak aldım bu karşılaşmayı. Bundan da yine canlıdan güzel bir para kazanacağımızı düşünüyorum. 30 Haziran Çarşamba gününün maçlarının arasından size şöyle bir kombin yapayım arkadaşlar. Değerlendirmek isterseniz. Bodo Glimt kazanır. Rosenborg maçının da en çok gol ikinci yarıda olurunu alırsanız güzel iki küsürün üzerinde bir oran yapmış oluruz, yakalamış oluruz değerlendirmek isterseniz. Bu iki karşılaşmayı birleştirdiğim zaman. Geçelim 1 Temmuz Perşembe gününün maç tahminlerine. Yine Norveç Ligi vardı. Alt ligler de var tabii ki. 30 Haziran Çarşamba gününde de alt ligler var. Orada da yine Telegram grubumuzdan değerlendireceğiz. Burada sadece sizleri yanıltma amaçlı olmasın diye. Çünkü o maçları izleyerek, biraz takip ederek oynamak, bültenimizi almak daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Bu takımları yine daha çok takip ettiğimiz için burada sizlerle paylaşıyorum. 1 Temmuz'da da yine iki tane Norveç Ligi maçı var. Onun dışında da yine alt liglerden güzel maçlar var. Onları da değerlendiririz. Eğer Telegram grubumuza gelirseniz. Basketbolda da canlıdan maçlar vereceğiz. Olimpiyat maçları var çünkü. Onları da değerlendirmek isterseniz aramıza katılabilirsiniz. Mjøndalen Wolfsburg karşılaşması. Yani şöyle söyleyeceğim bu karşılaşma üzerinde. Karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum. Başta bence karşılıklı gol var çıkacaktır. İki takım da Wolfsburg yani sezon başı biraz kısır başlamıştı lige. Ama sonrasında açıldı. Gol yollarında da problemini çözdü. Gol de bulabiliyor. Mjøndalen de atıp yemeyi seven takımlardan bir tanesi. Bence karşı gol var olacaktır. Bir sonraki maçımız Vålerenga Sarpsborg karşılaşması. Vålerenga da o ligin hani üçüncü takımı gibi düşünelim. Molde, işte Ondan sonra Bodo Glimt. İşte sonrasında o Rosenborg eski halinde olmadığı için Vålerenga ile kafa kafaya giderler. O denli bir takım. Güzel bir futbol anlayışları var. Güzel de futbol oynuyorlar. Geçtiğimiz haftalarda da 2-0 kazanmışlardı. Son dakika gollerinden de biz de kazandık. Güzel de bir maç oldu. Bu karşılaşma üzerinde şunu söyleyeceğim. Ben Vålerenga'nın kazanacağını düşünüyorum. Zor bir maç olacaktır ama öyle kolay bir maç olmayacaktır. Çok gol çıkar çıkmaz bilmiyorum ama Vålerenga kolay kazanamayacağını düşünüyorum. Ama maçı öyle ya da böyle alacağını düşünüyorum rakibi karşısında. Maç sonucu birinde 1.42 gibi oranı vardı almak isterseniz. 1 Temmuz Perşembe gününde maç tahminleri bu şekildeydi. İki günü birleştirdim. Az bir maç olduğu için. Hemen ardına zaten Euro 2020'de çeyrek final maçlarımız var. Onları yine sizlere burada aktaracağız. Onları değerlendireceğiz. TELEGRAM grubumuza da bekleriz. Dediğim gibi açıklama kısmında linki bulunmakta. Oradan da güzel işler yapıyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Bu kadardı arkadaşlar. Videomuza beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Emek olarak, emeğimizi karşılığı olarak sizlerden rica ediyoruz. Bizleri izlemeye devam edin. Takipte kalın. Bildirimlerinizi açın. Videolarımız düştüğünde gelsin. Hem buradan hem TELEGRAM grubumuzdan güzel paralar kazandırmaya çalışıyoruz. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.